Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilerek anlatılıyor. Muhacirlerin fakirleri Resulullah aleyhissalatü vesselam'a gelip dediler ki, servet sahibi Müslümanlar derece ve nimetler bakımından bizi geçtiler. Resulullah aleyhissalatü vesselam da ne hususta diye buyurunca muhacir fakirler, biz namaz kılıyoruz, onlar da kılıyorlar. Biz oruç tutuyoruz, onlar da tutuyorlar. Fakat onlar sadaka verdikleri halde biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyorlar, biz edemiyoruz dediler. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam, size sizden ileride bulunanlara yetişebileceğiniz, sizden geride, sizden aşağıda olanları geçebileceğiniz ve sizin yaptığınız gibi yapanlar müstesna, sizden başka kimsenin daha faziletli olamayacağı bir şey öğreteyim mi? Buyurdu. Muhacir fakirler, evet öğret ey Allah'ın Resulü diye cevap verdiler. Peygamber aleyhissalatü vesselam da her namazın sonunda 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deyiniz buyurdu. Muhacir fakirler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek dediler ki, mal ve servet sahibi kardeşlerimiz bizim bu yaptığımızı işitip onlar da aynen böyle yaptılar. Bunun üzerine Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir.